Yani şimdiki aldıkları rakamlara bakın, yani doğru mu yanlış mı şaşırıyoruz yani. Gerçekten bu paralar alınıyor mu bir bölümde? Bir bölüm bir haftada bitiyor ya.
Ben inanmıyorum ya.
2 günde, 3 günde bitiyor yani böyle.
Vallahi inanmıyorum. O paralar mümkün değil.
Bu rakamlar hakikaten yani 4'le çarp onu. Bir ayda kaç para eline geçiyor? Yalıları aldı, yalı daireleri alırlar ya. O helikopter de alır, uçak da alır, hepsini alır kardeşim.
En azından 63 senelik emeğimi 3 günde alıyor. Ya bir yanlışlık var bu işte.
Emekli maaşımız var. Kendimiz isteğe bağlı emekli olmuşuz.
Tabii.
Yani bu kadar yıl çektiğim bu kadar filmden bir tek Hürrem Erman bir filminde oynadım. Bir filmde beni sigortalı yapmış. Düşünün.
<laughs>
Bu kadar film içinde bir tek Hürrem Erman'dan rahmetli kaçışlı Erman'ın sahibi işte.
Yıl kaç? Yok. İşte hay hay mesela ne zaman yapmış yıllar değil.
Yani.
80'li yıllarda mı 70'lerde mi?
Tabii 74, 76.
70'lerde öyle. Evet.
Oo.
Yani o zaman yapmış. Bugüne kadar çektiğim filmlerin hiçbirinde sigortam yok mesela.